Değerli izleyenler, her zaman olduğu gibi bültenimizi Gerisi Hikaye bölümüyle kapatıyoruz. Bugünkü hikayemizin adı Onu da Sen Ağırla. Hepimiz dünyada misafiriz, gelip geçeceğiz ve bir misafirin öyküsünü anlatacağım sizlere. Günahkar bir adamdı, hiç ayık gezmezdi. Bütün bir köy halkı yaka silkiyordu bu adamdan. Ölse de kurtulsak diyorlardı. Bir karısı vardı bu adamın, bir de kendisi. Hiç çocukları olmamıştı. Köy halkı böyle bir adamın soyunun devam etmemesine memnundu. Kadın ise adamın haline üzülse de ses çıkarmazdı. Çıkaramazdı çünkü. 30 yıldır evliydiler. Döverdi, kızardı, her gün biriyle kavga ederdi ama kocasıydı işte. Evinin erkeğiydi. Adam iyice yaşlanmıştı. Artık öksürük nöbetleri uykusunu bölüyor, iki basamak merdiven çıksa nefes nefese kalıyordu. Titreyen elleriyle sigarasını zor sarıyordu. İyice zayıflamıştı. Zaten kısacık olan boyuyla bir çocuk gibi kalmıştı. Kadıncağız ellerini açıp dualar ediyor, ahir ömründe olsun, şu adamın hali biraz düzelsin diye yalvarıyordu Allah'a. Adam bir sabah evden çıktı fakat ertesi sabah oldu dönmedi. Tan yeri ağrırken kadın aramaya çıktı kocasını. Kim bilir yine nerede sızıp kalmıştı. Köyün üst tarafındaki çeşmenin başına gitti önce, orada içerdi adam. Çeşmede bulamadı kadın. Yakınındaki tarlaları aradı. Köyün dört bir yanına baktı ama yoktu. Eve gelmiştir belki diye koşarak geri geldi. Hayır, dönmemişti. Güneş inmek üzereydi. Bir acele abdest aldı, namaz durdu. Duası bitmek üzereydi ki kapının çalındığını duydu. Kocasıydı gelen. Adamın yüzü sapsarı kesilmişti. Öksürüyordu. Eliyle göğsünü işaret ediyordu. Kadın koluna girdi, güç bela sedire kadar taşıdı. Adam uzandı, karısının yüzüne baktı, ağlıyordu. Doğrulmak ister gibi yaptı, hakkını helal et diyecekti. Lafının sonunu getiremedi. Başı yastığa düştü, ölmüştü. Kadıncağız kocasının başında epey bir ağlayıp feryat etti. Biraz kendisine gelince gözlerini sildi, yemenisini bağladı, ayağa kalktı ve doğruca imamın evine gitti. Hocam diyebildi hıçkırarak. Söyleyemiyordu ama imam efendi durumu anlamıştı. Kadının yüzüne baktı, köylü ne der diye düşündü, biraz bocaladı. O mendebur bir kez bile caminin kapısından içeri girmedi, kaldırmam onun cenazesini deyip kapıyı kapattı. Kahroldu kadın. Nereye gitsem, ne yapsam diye düşündü. Çünkü kimseleri yoktu. Sonunda çaresiz eve döndü, yıkadı kocasını. Sandıktan çıkardığı beyaz bir çarşafa sardı. Omzuna aldı, mezarlığın yolunu tuttu. Caminin köşesinden dönerken muhtar ve köylülerin kendisine doğru gelmekte olduğunu gördü.
Bir kez daha düğümlendi boğazı. Cenazesi omzundan kayarken dizlerinin üzerine çöktü. Ellerini yüzüne kapatıp ağlamaya başladı. Müthiş bir hışımla yaklaştı muhtar. Onu nereye götürüyorsun dedi. Mezarlığa götüreyim deme sakın. Sağlığında biz çektik, bir de ölülerimiz çekmesin. O herifin elinden kadın gözlerini çarşafın üzerine dikmiş, öylece duruyordu. Birden bağırmaya başladı. Delirmiş gibiydi sanki. Kalabalık yanından korkuyla uzaklaşırken cenazesine tekrar yüklendi, köyün dışına doğru yürümeye başladı. Kan ter içinde kalmıştı kadın. Artık adım atacak hali yoktu. Kendi kendine şuracığa gömeyim adamımı dedi. Kimseler görmez, rahatsız olmaz burada. Tam o anda bir ayak sesi duydu. Biraz irkildi. Bir çobandı gelen. Kadıncağız her şeyi olduğu gibi anlattı. Üzüldü çoban, gözleri doldu. Dert etme dedi. Ben yardım ederim sana. Bir çukur kazıp cenazeyi gömdüler. Çoban başucunda durdu mezarın. Ellerini açtı, dua etti. Birkaç çiçek buldu kadın, toprağın üstüne serpti. Çobana dualar ederek evine döndü. Yorulmuştu. Camın kenarına oturup uzaklara daldı. Oracıkta uyuyup kaldı. Ertesi sabah imamın kapısını telaşla çalındı. Muhtar kapının tokmağını var gücüyle vuruyordu. İmam korkuyla açtı kapıyı. Bir rüya gördüm dedi muhtar. Hocam o berduş, o serseri adam cennetteydi. Bana gülüyor, hakkımı sana bile helal olsun diyordu. Rüyayı duyan imamın benzi attı. Kendisi de hemen hemen aynı rüyayı görmüştü. Gel hele içeri gel demeye kalmadı ki köyün delisini gördüler. Koşarak geliyor, bir yandan da bağırıyordu. Demedim mi ben, demedim mi size? Rüyamda gördüm ben de. Birkaç köylü daha benzeri rüyalar gördüğünü söyleyince kadının yanına gitmeye karar verdiler. Özür dileyecek, kendilerini affettirmeye çalışacak, bu arada işin aslını öğreneceklerdi. Bir şeyler olmuştu ama neydi? Eve vardıklarında kapıyı açan kadın şaşkındı. Kapıyı yüzlerine kapatacak oldu, yapamadı. Gelenler olan biteni anlatıp özür diledi kadından. Cenazeyi nereye defnettiğini, neler olduğunu sordular. Kadıncağız her şeyi anlattı. Can kulağıyla dinlediler ve çobanı bulmaya karar verdiler. Bir yandan yürüyor, bir yandan da aralarında konuşuyorlardı. Bu çoban evliyaydı herhalde. Belki de Hızır'dı. Aslında ölen adam da o kadar kötü bir adam değildi diye böyle cümleler geçirdiler içlerinden. Tarif edilen yere geldiklerinde çoban koyunlarını otlatıyordu. Gelenleri görünce ayağa kalktı. Hayırdır inşallah dedi. Oturdu, onlara süt ikram etti. Konuşmaya başladılar.
Çoban söylenenlerden hiçbir şey anlamamıştı. Cenazeyi nasıl defnettiklerini anlattı. Ben bir garip kulum dedi. Cenazeyi defnettik, başucunda oturup dua ettim sadece. Hepsi bu. Merakla nasıl bir dua ettiğini sordular. Çoban da şöyle anlattı. Allah'ım, ben bir dağda koyunlarımı otlatırken kulların gelir yanıma. Selam verirler. Senin selamınla gelen senin misafirindir der, ağırlarım. Süt ikram eder, azığımı paylaşırım. Şimdi de ben sana bir misafir yolluyorum. Onu da sen ağırla. Değerli izleyenler, sizin de böyle şanslı misafirlerden olmanız dileğiyle ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Gündeme dair neler yaşandıysa sizlere aktarmaya çalıştık. Bizi izleyin, habersiz kalmayın. Mutlu akşamlar.
Ooh, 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 somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a love.